Merhaba arkadaşlar, Burak ile MineCraf oynuyoruz, hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft'ı nasıl 1.4 yamasına dönüştürebileceğinizi göstereceğim. 1.4 yaması daha resmi olarak çıkmadı ama istersek indirebiliyoruz bilgisayarımıza. Hemen ilk önce Google Chrome'a girelim. Bir tane link var. Ben bu linki aşağıda descriptions yerinde paylaşırım. Yani oradan bakabilirsiniz. Aşağıda videonun altında bu linki paylaşırım. Oradan girebilirsiniz bu siteye. Kim bir şey yazdı ya? Bir dakika. Ya. Neyse. Neyse, hemen devam edelim. Bu linke girdiğinizde burada client diye bir yazı var. Onun yanındaki download'a tıklıyoruz. Ve bu direkt olarak bir MineCraf jarını indiriyor. İndirsin. Biz de hem buradan çalıştır açalım. Çalıştırdan yüzde işareti update ve yine yüzde işareti yazarak nokta MineCraf klasörünün bulunduğu bir yere şeye gidiyoruz. Nasıl desem, dosyaya gidiyoruz ama ben de bu değişik, onun için ben buradan gidiyorum. Ama siz çalıştıra yüzde işareti update ve tekrar yüzde işareti yazarsanız direkt sizi buraya getirir ama bende öyle olmuyor. Benimki değişik bir durum. Buradan nokta MineCraf klasörü var. Buna girdiğimizde burada bir de bin klasörü var. Bin klasörüne giriyoruz ve burada MineCraf jar diye bir dosya var. Bu MineCraf jar dosyasını siliyoruz. Silelim. Onun yerine indirdiğimiz jar dosyasını koyuyoruz. Hemen bunun adını da düzelteyim. MineCraf olacak bunun adı. Hemen evet, şu an Minecraft'ımız 1.4 sürümüne geçti. Hemen girelim. Girsin bu. Gördüğünüz gibi burada MineCraf 3.1.3.1 yazmıyor. Abuk sabuk bir şey yazıyor. Hemen yeni bir dünya oluşturalım. Şöyle. Bakalım geçmiş mi? Şöyle. Bakalım. Yani evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft'ımız 1.4 sürümüne geçti şu an. Böyle gördüğünüz gibi. Bu kadar basit bir şey. Ben o sayfanın linkini descriptions yerinde, yani videonun altında paylaşırım. Ve arkadaşlar Şu kısımda, şuralarda bir yerde subscribe butonu olacak. Eğer oraya tıklarsanız bizi takip edebilirsiniz ve beni de çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük de bizden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.